Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Dualmine yatırım şirketindeki son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz e, bilgileneceğinizi düşünüyorum. E, tekrardan baştan anlatacağım sistemi. iki yılı geçtik, hatta arkadaşlar üç yıla doğru gidiyoruz ve güzel bir şekilde ödemelerini yapıyor. Her sistemde olduğu gibi Dualmine'da da sorunlar oldu. Bu sorunlara değineceğim arkadaşlar. Daha sonra insanların en çok e, karıştırdığı, ya daha doğrusu arkadaşlar dikkat etmediği noktaları da sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağım. Yani herkesi ilgilendiren bir video. O yüzden izlenmesini tav- tavsiye ediyorum. Bunları söyledik. Ee, şimdi arkadaşlar detaylı bir şekilde başlayalım. Önceden mesela çarpı altı kampanyası veriyordu. Şu an çarpı yedi kampanyası var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Yani bin dolarlık e, yatırım yapan birisi yedi bin dolarlık e, hız satın almış oluyor. Bunların hesaplamasını falan da zaten bu videomuzda görmüş olacaksınız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar Dualmine, e, Dual Cloud Mine, çift madencilik demek, yani ikili madencilik. Bitcoin ve Ethereum madenciliği olarak başladı. E, daha sonra içine birçok kripto para eklediler. E, ve kendi kripto paraları da var. E, sistem içinde bu kendi kripto paranın madenciliğini de yapabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar sistem içinde kendi kripto parasını diğer kripto paralara çevirebiliyorsunuz. E, ve değeri de e, sıfır nokta sekiz veya sıfır nokta dokuz dolar, bir dolara yakın yani. Şu an herhangi bir borsada yok ama borsaya gireceğini söylediler. E, ne zaman girer bilmiyorum. Dualmine yatırım şirketini ilk tanıttığımda hatırlayın, ilk videomu izleyen arkadaşlar iki seneyi geçti. Şunu söylemiştim, yakında oyun sistemi çıkaracaklar demiştim. Çıkardılar arkadaşlar. Daha sonra exchange sistemi çıkaracaklar demiştim. Bana söylemişlerdi bunu. Bunu videolarda hep söylemiştim. Ve ardından exchange sistemini çıkarttılar. Son olarak da borsaya gireceğiz dediler. İnşallah bu da gerçek olur. Yani e, güzel paralar kazandırır. Yani e, iyi paralar kazanacağımızı düşünüyorum eğer girerse borsaya. Çünkü e, herkes arkadaşlar ekstradan burada e, C R T bunların kendi e, tokeni. C R T token madenciliği de yapıyor. Yatırım yaptığınızda hediye olarak veriyorlardı, hatırlayın. E, bunları söyledik. Şöyle aşağı doğru inelim. Tanıtım videoları var burada. Evet, aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. E, şu an çarpı yedi kampanyası var. Bu eskiden kalma arkadaşlar. Onu öncelikle belirteyim. Aşağı doğru iniyoruz. Evet, en çok sorulan şeylerden biri arkadaşlar hesaplama kısmı. Bakın ben hesaplama kısmını kaç kez yaptım ama insanlar arkadaşlar hep gözden kaçırıyor burayı. Çok önemli bir duyuru yapayım. Arkadaşlar sistemlere, hiçbir sisteme artık Ethereum olarak yatırım yapmayın. Neden diyorsunuz bu, diyorum bunu size? Çünkü arkadaşlar Ethereum'un fee ücreti yükseldi. O yüzden ödemeleriniz gelmeyebilir fee ücretinden dolayı. Lütfen Ethereum yatırımları yapmayın. Peki başka ne yapmamanız gerekiyor? Arkadaşlar Bitcoin'de halving oldu, olduktan sonra yarılanma oldu yani.
E, Bitcoin kazımı düştü ve Bitcoin Cash de. O yüzden bu sisteme Bitcoin, Bitcoin Cash yatırımı da yapmayın. Çünkü diğer kripto paralara göre kazancınız daha az oluyor. Şimdi hesaplarım size. Peki hangi kripto paraların madenciliği var? Bitcoin, Ethereum, Kryptonite kendi kripto paraları C R T diye geçiyor arkadaşlar. Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Dogecoin, Zcash ve Monero. Bitcoin ve Ethereum haricinde hepsi sonradan eklendi. Onları belirtelim. Bakın ben size Bitcoin üzerinden gelin bir hesap yapayım. Şuradan Bitcoin'i seçtik. bin doları seçiyorum. Hep bin dolar üzerinden bu örneği anlatıyorum. Bu e, hesaplamayı yaparken ekstra şu bilgiyi, bilgiyi de size vereyim. Arkadaşlar buraya yatırım yaparsanız yatırımınız e, bir gün içinde geçiyor. Bir günü geçerse adamlara yazmanız gerekiyor. Nasıl yazacaksınız onu da anlatırım. E, burada şu an bin iki dolara getirdim. Bakın e, ne veriyor aylık? Çok dikkatli izlemenizi istiyorum. yüz kırk yedi dolar. E, yanlış bilinen noktalardan biri şu. Çarpı yedi oluyor mesela. Arkadaşlarımız gidiyor şuralara yedi ile çarpıyor günlük verdiği miktar. Arkadaşlar hayır, bu hesaplanmış hali. Mesela bin dolar yatıran birisi günlük yüzde dört nokta doksan bir dolar alıyor. Hemen hesap makinesini açalım. Bakın. Hesap makinesini açtım. E, bin dolar yatıran biri, Bitcoin yatırımı yapan, yapan biri günlük dört nokta doksan bir, aylık yüz kırk yedi dolar alıyor. iki yıl sonunda üç bin beş yüz otuz altı dolar. Arkadaşlar burada yazan miktarlar tam miktarlar değil bu arada, düşük oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani dört nokta doksan bir değil de dört buçuk veriyor veya altını da verebiliyor. Yani dördün altına inmez. Bunlar tam miktarlar değil maalesef. Ee, hemen şöyle bir hesap yapalım. bini arkadaşlar bakın bin dolar yatırım yaptım. Aylık yüz kırk yedi aldım. altı yani yedi ayda, hatta bir ayda arkadaşlar miktar düşüklüğünden ekleyelim. sekiz aydan paranız çıkar. E, paket süreleri yirmi dört ay, on altı ay boyunca kar alırsınız. sekizinci aydan sonra kar almaya başlayacaksınız. E, Bitcoin yatırımı yapmayalım. Peki neden yapmayalım? Onu da bakın size şuradan gelin Dogecoin üzerinden anlatayım. Mesela buraya bin dolar yatırım yapan, Dogecoin yatırım yapan birisini ele alalım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Evet, bin dolarlık Dogecoin yatıran biri. Arkadaşlar aylık bakın günlük sekiz nokta seksen yedi, aylık iki yüz altmış altı dolar alıyor. Hemen hesap makinesini açıyorum. bin dolar yatırdım. Bölü aylık iki nokta altmış altı, iki yüz altmış altı dolar alıyorum. Böldüğüm zaman ana param üç nokta yetmiş beş diyor. Yani bu kadar kısa sürede çıkıyor diyor. Yani dört aydan az diyor ama arkadaşlar maalesef uzuyor. Ana paranız beş ayda falan çıkar. Geriye kalan on dokuz ay boyunca kar elde edersiniz. Ee, hangilerinde ya, bunu yaparsınız? Mesela Litecoin hesaplaması yapalım. Bakalım aynı mı? Çünkü kripto paradan kripto paraya fark edebiliyor.
Şurayı birazcık arttıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı. Bir fark eden bir şey yok. Yani biz burada defalarca kez söylüyorum. Ben bu videoda sürekli aynı şeyi söylüyorum ama arkadaşlar hala dikkat edilmiyor. Bakın ben Bitcoin yatırımı yapmayın diye iki üç video çektim. Ama hala Bitcoin yatırımı bin dolar iki bin dolar yatırım yapan arkadaşlarım var. O yüzden Bitcoin yatırımlarından uzak duruyoruz. Ee, Ethereum'dan uzak duruyoruz. Ethereum'da kar oranında düşüklük yok. Ama Ethereum ödemeleri göndermeyebiliyor fee ücretinden dolayı. Ee, Litecoin kazımı yapabilirsiniz. Bitcoin Cash yapmayın. Dash yapın. Dogecoin yapın, Zcash yapın, Monero yapın. Mesela şunların değerleri arkadaşlar şu an düşük. İleride bir artış illaki olacaktır. yüz dolarların üzerine çıkacaktır Zcash, Monero. Yerinizde olsam Zcash, Monero kazımı yaparım veya Dash kazımı. E ama insanlar buna yönelmiyor. Ya Litecoin, Bitcoin, Ethereum bunlara yöneliyorsunuz. Gerek yok. Bunların emin olun size e, kar getireceği kar daha fazla olacaktır. Ben hep söylerim zaten Zcash, Monero ve Dash'i. Burayı söyledik. E, şöyle bir aşağı doğru bakalım. Sistem sahibi, herhangi bir sorununuz olursa arkadaşlar şuradan da yazabiliyorsunuz. Bakın buraya tıkladığınız zaman adınızı, soyadınızı, mail adresinizi, subject, konu başlığı mesela ne yazabilirsiniz? Ee, ödemeniz gecikir. Ee, onu belirtebilirsiniz İngilizce. Altına da mesajınızı yazın. Ee, yatırımınız bir gün içinde geçiyor dedim. Ödemeler önceden arkadaşlar e, kırk sekiz saat içinde oluyorken, yani iki gün içinde oluyorken şimdi üç gün içinde oluyor yazmışlar. Ama e, birkaç arkadaşımın, yakın bir arkadaşımın da ödemesi arkadaşlar üç günde olmasına rağmen, beşinci gün olmasına rağmen gelmedi. Daha sonra iletişime geçtik. E, neden gelmediğini sorduk. Arkadaşlar sistemin çok büyüdüğünü, e, ödemeyi onayladıklarını, yani e, confirm yazısı var biliyorsunuz, yani onaylandığına dair. Onayladıklarını ama göndermediklerini dalgınlıktan dolayı onu söylediler ve parasını geri hesabına gönderdiler ve o arkadaşım da Ethereum yatırımı yapmıştı maalesef. Daha sonra L T C'ye çevirip çekti. Çeviri yaparken de dikkat edin, kesintisi çok buranın. Ee, çok gerçekten yüz T L'den fazla kesinti ücreti alıyor kripto paralar birbirine çevirdiğinizde. Buraları gösterdik. Hemen gelin şuradan register kısmından kayıt işlemine bakalım. Adın, first name adınız, last name soyadınız, username kullanıcı adı, mail adresinizi iki kez de şifre belirleyip ben robot değilim'e basıp kayıt işlemini tamamlayın arkadaşlar. Telegram grupları var. Ee, ben e, videonun başında şunu söyledim size. Detaylı bir video olacak. Çok önemli bir noktayı daha, e, da, bir noktayı daha anlatayım size. Arkadaşlar bazen sorunlarınız olduğu zaman gidip Telegram'da e, Dualmine adminlerine yazıyorsunuz. Dualmine yazan kişilere. Hiçbir şekilde Dualmine adminleriyle iletişime geçmeyin Telegram'da. Neden? Arkadaşlar onların hepsi fake. Sizden para talep ederler. Sorununuz olduğu zaman kesinlikle yapmanız gereken ya şuradan yazmak veya e, sistem içinde ticket var. Ticket'tan adamlara ulaşmak. Onların hepsini anlatacağım tekrardan. Hemen e, giriş yapalım. Kendi hesabıma şu an giriş yapacağım. E, giriş yaptıktan sonra devam edeceğiz. Önemli noktalardan biri, bir, birini daha söyleyeyim. Hep aklıma böyle aralarda geliyor. Arkadaşlar bazı arkadaşlarım şifremi unuttum diyor. Bir yıl önce kaydoldum diyor. Şifrenizi unutursanız yine adamlara yazmanız gerekiyor. Sistem içinden veya burada sohbetten. Onun harici arkadaşlar iki F A'yı kuruyorsunuz. O giriş yapamıyorsunuz telefondan silindiği için. iki F A için de adamlara yazıp kaldırılmasını talep edeceksiniz.
Adamlar size bazen şöyle sorular sorabilir sizin olduğunuzu anlayabilmek için. Bakın bunlar normal şeyler. Mesela diyor ki size e, hesabınızda diyor e, ne kadarlık B T C hızı vardı, ne kadarlık L T C hızı vardı. Bu tarz sorular sorarsa adamların sorularını e, cevap verin, e, hesabınızı direkt açsınlar. E, çünkü çalıntı olup olmadığını kontrol ediyorlar arkadaşlar. Adamların, adamlar da haklı bu konuda. Şimdi giriş yapalım. E, diğer noktalara değinelim. De-, değineceğimiz noktalar neler? Nasıl yatırım yapılır? Çekim nasıl yapılır? Kripto paralar birbirine nasıl dönüştürülür arkadaşlar? C R T token nasıl diğer kripto paralara dönüştürülecek? Hepsini tek tek anlatacağım. E, hemen devam edeceğiz arkadaşlar giriş yaptıktan sonra. Arkadaşlar şu an sisteme giriş yaptım. Çarpı yedi kampanyasının devam ettiğini söylüyor hala, e, görüyorsunuz. Yatırım yaptığınızda bir şey yapmanıza gerek yok. Kendisi zaten otomatik tanımlıyor. Hesaplamanın da e, hesap yaptığım ekrandaki olduğuna dikkat edin. yedi ile bir daha çarpmayın. Yani size aylık iki yüz verip arkadaşlar yedi ile çarparsanız bin dört yüz dolar alacağım ayda, ana param bir aydan kısa sürede çıkıyor diye bir hesaplama yapmayın. Onu yapanlar da var çünkü. Burayı kapatalım şöyle şurayı. Şimdi sistemde bakın Your B T C Power. Bütün hızlarınızı görebilirsiniz. B T C Power'ım yüz kırk iki bin, Ethereum bin dört yüz kırk, C R T hızımız var. Daha sonra L T C, Bitcoin Cash. Hemen altlarında da zaten aynı renkte kazım miktarları var. Mesela benim sıfır nokta sıfır yirmi bir B T C kazım yapılmış. Bu da iki yüz otuz dolar falan yapıyor. bir nokta sıfır beş Ethereum kazım var. yüz otuz iki C R T, sıfır nokta seksen bir L T C, sıfır nokta on dokuz Bitcoin Cash. Hepsini burada görebiliyorsunuz. Dogecoin var burada iki bin dört yüz yirmi bir. Burası böyle. dokuz yüz altmış beş referansımız var arkadaşlar. Son yatırımlarımız var burada gördüğünüz gibi. B T C yatırımları var sıfır nokta birlik falan. Evet, şurada Bitcoin Cash yatırımı var sıfır nokta dokuzluk. E, aşağı doğru iniyorum. Son ödemeler. Ödeme kanıtlarını göstereyim size, yapıp yapmadığını görün. E, on iki bin dört yüz on iki Dogecoin. bir nokta seksen beş Litecoin çektim. sıfır nokta sıfır dört B T C. bir nokta sıfır beş Ethereum. yirmi bir bin beş yüz yirmi yedi Dogecoin. sıfır nokta doksan iki Bitcoin Cash. E, iki nokta sıfır beş e, arkadaşlar burada L T C var. bir nokta on dört Ethereum, sıfır nokta sıfır dört Bitcoin, bir nokta on beş. Bakın benim burada toplam e, aldığım son on ödeme böyle, tabii ki ondan fazla ödeme aldım. Onu ödeme sayfasına kontrol edersiniz. Burası referanslarınızdan gelen hız miktarları. Bakın referans e, hesaplaması nasıl yapılıyor. Siz mesela buraya bin dolar yatırdınız. bin dolar arkadaşlar örnek veriyorum bin G S hız veriyor. Çarpı yedi ile çarpmadan, bakın çarpı yedi ile çarpmadan yedi bin G S geliyor ya arkadaşlar. bin G S'nin yüzde onu hız olarak size ekleniyor. Yani yüz G S hız olarak. Ee, demek istediğim anlaşılmıştır arkadaşlar. Mesela şöyle bir ana sayfaya gelelim. Ana sayfada anlatayım onu ben size. Şimdi bakın şöyle aşağı doğru iniyorum. Yani uzun bir video olacak arkadaşlar. Sıkılmadan da izleyeceğinizi düşünüyorum. Mesela şurayı.
Mesela bin dolar olsun. Buraya arkadaşlar mesela bin dolarlık B T C hızı aldınız. dört bin yetmiş dört bu. Ee, arkadaşlar bunu yedi ile çarptığınızda sizin hesabınıza gözükecek, gözükecek hızı göreceksiniz. Yani siz bin dolar yatırdığınız hesabınıza dört bin G S hız gelmeyecek. yirmi sekiz bin küsür gelecek. Yani yedi ile çarptığınızı düşünün. Sadece hız hesaplanırken yedi ile çarpılıyor. Kar için çarpma yok. Bakın yanında çarpı yedi yazmıyor. yirmi sekiz bin küsür gelecek. Peki referansınıza ne kadar gidecek arkadaşlar? Ee, örnek veriyorum üst hesabınıza. yirmi sekiz binin yüzde onu gitmeyecek. Şu dört bin yetmiş dördün yüzde onu yani dört yüz G S çok az bir miktar gidiyor. Öyle ağam şam vermiyorlar arkadaşlar referansını. Onu da belirteyim. Bu da çok soruluyordu çünkü. Ben yatırım yaparsam yirmi sekiz bin G S'nin yüzde onu mu gidiyor diyordu. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Evet, tekrar e, ana sayfamıza gelelim. Böyle birazcık daha bakalım. Evet, referanslarınızdan gelen hızları görüyorsunuz kripto paraya göre. Hepsi burada yazıyor. Şimdi arkadaşlar profil kısmı, bakın cüzdan adreslerinizi kaydettiğiniz yer. Cüzdan adreslerinizi kaydedin. iki F A'yı kurarken arkadaşlar sorun yaşarsanız veya çekimlerde gecikme olursa veya ana yatırdığınız para geçmezse hepsini ticket kısmından halledeceksiniz. Peki nasıl? Mesela arkadaşlar söylediğimiz şeyleri bir daha söyleyelim. Buraya yatırım yaparsanız bir gün içinde geçmesi gerekiyor. Bunları önce bir aklınızda tutalım. Çekimleriniz üç gün içinde gelir. Ee, eğer bu dediğim e, sürelerin dışına çıkılırsa, yani gidip ödemeniz, yatırımınız bir gün olmasına rağmen geçmezse veya çekiminiz üç gün olmasına rağmen geçmezse şunu yapacaksınız. Ticket. Ticket'a basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan şunu yapacaksınız. Öncelikle adınız, soyadınız, mail adresiniz. Subject gördüğünüz yere mesela yatırımınız geçmedi. Ee, şunu yaparsınız. Deposit problem yazarsınız. Ee, şunu altına yazın direkt. Ee, bir gün olmasına rağmen e, yatırdığım para hesabıma düşmedi. E, bu da yatırdığıma dair T X kodu. E, yatırdığınız kripto paranın ne kadar olduğunu yazıp T X kodunuzu da borsadan alıp leave message'e bastığınızda adamlar kontrol eder. Veya üç gün geçti, dördüncü gün oldu, ödemeniz gelmedi. Yine adınız, soyadınız, mail adresiniz. Burada da e, withdraw, withdraw problem yazarsınız veya e, withdraw delay yazarsınız. Gecikme, yani withdraw e, çekim gecikmesi. Altta da üç gün üç günü geçmesine rağmen e, çekim yaptım. Çekimim hala gelmedi. E, kontrol edilmesini talep ediyorum. E, eğer cevap vermezlerse birkaç kez daha yazın arkadaşlar. Yani inanılmaz çok kullanıcısı var. Adamlar göremeyebiliyor. E, o yüzden e, buraya tekrar tekrar yazın. Çünkü her arkadaşlar, insanlar her merak ettiği ufacık e, gereksiz şeyleri bile mesaj olarak atıyorlar. Yani gidip başkalarına sormuyorlar veya araştırmıyorlar. Adamlar da illaki gözden kaçırıyor. Mesela şunu bile soran var. Minimum yatırım ne kadar? Halbuki sistemde minimum yatırım yazıyor. Minimum çekim ne kadar? Bunlar yazılmaz arkadaşlar. Bunları siz sistem içinde bulmayı öğrenin. Bakın burayı söyledik, ticket. Gelelim orders'a. Orders ne? Orders yatırım kısmı. Bakın. Şunu bir iptal edeyim.
Arkadaşlar orders yatırım kısmı dedik. Nasıl yapacaksınız yatırımı buraya? Hemen gösterelim. Bakın sistemin daha ne kadar gideceğini bilemeyiz. Bakın bu tamamen şans işi. İki buçuk seneyi geçmiş. Ee, hala arkadaşlar ne kadar gider? Sağlam mı tarzı sorular geliyor. Sağlamlık arkadaşlar göreceli bir kavramdır. İki buçuk senedir ödüyor. İki buçuk sene ödemesi daha iki buçuk sene daha ödeyeceği anlamına gelmeyebilir veya hemen de e, kapanabilir veya uzun yıllar gidebilir. Onu belirtelim. Mesela yatırımı nasıl yapıyoruz? Ben Bitcoin yatırımı yapmayın dedim. Ethereum'da yapmayın dedim. Örnek veriyorum, Litecoin'i seçtiniz. Buradan bin doları seçiyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben bin dolar üzerinden anlatıyorum. Daha açıklayıcı olsun diye. Arkadaşlar bin dolarlık bir L T C yatırımı yapan birisi iki yüz seksen dört çarpı yediden ne kadar? bin beş yüzden, bin beş yüz M H S'den fazla hıza sahip oluyor. Günlük kazanacağınız aylık, yıl, iki yıllık ve e, kazançlarınız hepsi burada. bin dolar yatıran biri iki yıl sonunda altı bin iki yüz on dokuz oluyor. Bunun beş yüz dolarını düşersek yani beş, altı, beş bin beş yüz dolar falan para gelir elinize. dört bin beş yüz dolar falan kar elde edersiniz. Ee, daha sonra şuradan paketler iki yıllık gördüğünüz gibi e, Buy Litecoin Contract Now yapıyorsunuz. Önceden paketler bir yıllıktı arkadaşlar. E, sonra iki yıla çıkarttılar. Bakın ne diyor? Şuradaki adrese arkadaşlar, şu adrese tam olarak bin dolara eşit olan Litecoin yirmi nokta on dört küsür. Bak küsürata da dikkat. Bunu kopyalayın. Bu adrese bu miktarı gönderin arkadaşlar. Daha sonra Confirm Payment'a basın. Ama şöyle bir durum var. Mesela L T C hız almak istiyorsunuz ama elinizde L T C yok. Bakın L T C hız almak istiyorsunuz ama elinizde L T C yok. Örnek veriyorum. L T C hızını Bitcoin'le almak istiyorsunuz. Hemen veya şuradan değiştirebilirsiniz. L T C hızını Ethereum'a, Bitcoin Cash'e, Dash, Doge, Zcash ve Monero ile de almak istiyorsunuz. Buradan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Seçin herhangi birini, B T C'yi mesela. Change'e basın. Bakalım bin G S'lik, bin dolarlık L T C hızı kaç B T C'ye eşitmiş? sıfır nokta sıfır seksen sekiz elli üç beş yüz seksen sekiz. Bu kadar B T C gönderirseniz şuradaki adrese bakın, adres değişti, B T C adresine dönüştü ve Confirm Payment'a basarsanız e, hesabınıza hız geldiği zaman B T C olarak değil L T C olarak bin dolarlık hız gelmiş olur. Burası önemli. Promo kod arkadaşlar şu an kullanmanıza gerek yok. Promo kod ne işe yarıyor? Ee, bazen çarpı yedinin yanında arkadaşlar size hediye olarak Ethereum hızı veriyorlar. Örnek veriyorum veya başka kripto paraların. Şu an aktif olmadığı için buna gerek yok. Evet, payout kısmı, ödeme kısmı. Arkadaşlar ödeme talebinde bulunurken bakın Create New'e basıyorsunuz. Hatta sizle birlikte bir ödeme talebinde bulunayım arkadaşlar. Minimum çekimler bakın burada yazıyor. Hiç kimseye sormanıza gerek yok. B T C için dört yüz bin, Ethereum için sıfır nokta sıfır dört, otuz C R T. C R T'yi çekmeyin. C R T şu an çekilmiyor. C R T'yi dönüştürebilirsiniz veya bekletin. sıfır nokta sıfır dört L T C, sıfır nokta sıfır dört Bitcoin Cash, sıfır nokta sıfır dört Dash, bin Doge, sıfır nokta sıfır dört Zcash ve sıfır nokta sıfır dört Monero. Fee ücretleri yüksek gelebilir. Bakın e, o yüzden hemen her an hemen çekmeyin. Birazcık bekletin. Mesela ben buradan size göstermek için Ethereum çekimi yapacağım şimdi arkadaşlar.
bir nokta sıfır beş doksan dokuz böyle yapalım. Create'e basalım. Bu arada arkadaşlar maksimum çekim miktarları da var. Yani adamlar size burada bin dolar birikti mesela, iki bin dolar, onun hepsini çektirmez. Bitcoin için mesela maksimum çekim sıfır nokta sıfır dört. Ethereum için iki. ikiyi geçemiyorsunuz. Onu belirtelim. Bakın şuradaki adrese kontrol dedim bunu. Ee, bu miktarı göndermek istiyor musunuz diyor. Göndermişim, onu onaylamak için de mailinize bir e, kod geliyor diyor. Bu yeni bir özelliği. Yani gerçi beş altı ay oldu. Mail arkadaşlar kod gelir çalınmalara karşı. Bu kodu buraya yazın. altı haneli olacak. Hemen ben bir göstereyim size bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan Confirm Action pin kod geldi. Bakın e, kontrol edersiniz mailinizi. sıfır seksen iki yüz kırk. Evet arkadaşlar, e, ödememizi buradan talep ettik. Pending yazıyor. Bakın şöyle hatalar oluyor. Onu söyleyeyim. Demek istediğim hata videonun başında. Confirm yazıyor. Cüzdanınıza gelmiyor. Bu Ethereum'un arkadaşlar fee ücretinden de kaynaklanıyor olabilir veya adminlerin gözünden kaçıyor da olabilir. Hemen ticket kısmından bir kez yazın. Cevap gelmezse bir daha yazın. iki üç kez yazın. Sorun olursa gelin bana yazın, onu çözelim. Yani adamlar ödemek istemez arkadaşlar. Benim arkadaşım beş altı kez yazdı, onu ödemezlerdi. Parasını geri iade ettiler. Tekrar çekim yaptı, onayladılar. Bunu söylemiş olayım. Ee, burayı geçiyorum. Payout kısmına. Şimdi reinvest kısmı var. Arkadaşlar elinizdeki biriken e, miktarlarla da buradan e, yine e, satın alabiliyorsunuz, hız alabiliyorsunuz. E, ve çarpı yedi ile e, almış oluyorsunuz aslında. Kendisi otomatik hesaplıyor. Minimum bu arada yirmi beş dolarlık. Bakın minimum yirmi beş dolarlık diye burada belirtmişler. E, çarpı yediden yararlanmak için. Bakın minimum reinvest miktarları sıfır nokta sıfır dört. Bu çok düşük bir miktar. Çarpı yedi ile bunu, bunu bu miktarı yatırırsanız, reinvest yaparsanız çarpı yediden yararlanmazsınız. Ama yirmi beş dolarlık ve üstünde kripto para varsa biriken e, buradan reinvest yaparsanız çarpı yedi ile yararlanmış olursunuz. Yani örnek veriyorum, şu an bende iki yüz otuz iki yüz kırk dolarlık B T C var. Bakın bin yedi yapıyor bu G S yapıyor. Çarpı yedi olduğunda da yedi bin G S falan yapıyor. Create'e bastığınızda e, burada reinvest yaptığınızda size günlük bakın çarpı yedi hali olduğunu görebilirsiniz. Burada hepsini hesaplarsınız bu şekilde. E, burayı da söyledik. Profit kısmı çok güzel bir kısım burası. E, edeceğiniz karlar yazıyor arkadaşlar. Yani yüz kırk iki bin dört yüz elli bir G S ile ben günlük, aylık, e, yıllık ve iki yıllık ne kadar kazanacağım? Tabii ki dediğim gibi birazcık düşürmeniz gerekiyor. Tam üç yüz yirmi sekiz bin vermiyor. Daha az veriyor. Ethereum bin dört yüz kırk G S hızı olan birisi günlük, yıllık, bakın aylık arkadaşlar bir nokta kırk yedi veriyor. Hepsi için burada görebilirsiniz. E, buradaki Happy Horse, e, Horse çarpı yedi yazıyor. Bunun bir önemi yok. E, promo kodda falan kullanmanıza gerek yok arkadaşlar.
Ee, şöyle devam edelim. E, bu peki promo kod ne işe yarıyor? Promo kodun ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlarım için de şuraları bir bitireyim. En son anlatayım ee, arkadaşlar. Daha sonra Kryptonite kendi kripto paraları, bunları satın alabiliyorsunuz para karşılığında. Bakın web sayfası bu, buraya bağlanıp alabilirsiniz. E, alınır mı bilemiyorum arkadaşlar. Sizin bileceğiniz ama ben hiç almadım. Transfer C R T. Burada C R T'lerinizi arkadaşlar e, oyun sistemi var. Oraya gönderebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Exchange. Exchange de arkadaşlar kripto paraları birbirine dönüştürebileceğiniz bir platform. Kendilerine ait bu. Buraya tıkladığınızda kripto paralar arkadaşlar birbirine dönüştüre, birbirine dönüştürebilirsiniz. Gerek yok ama neden? E, elinizdeki kripto parayı borsaya atın arkadaşlar. Fee ücreti düşük oluyor zaten e, orada e, komisyon ücreti. Borsada dönüştürün. Hiç gerek yok bunlara. Çünkü çok kesinti ücreti alıyorlar. E, convert kısmı, convert kısmı arkadaşlar kripto paraları bakın sistem içinde birbirine, birbirine dönüştüreceğiniz bir sistem. Ama fee ücretleri gerçekten yüksek. Yani örnek veriyorum yüz liradan fazla kesinti bile yapabiliyor. Tavsiye etmiyorum bu dönüşümü. Ee, bakın Ethereum'larda ödemelerde sorun olduğu için Ethereum'u belki dönüştürebilirsiniz o kesinti ücretini göze alarak. Ee, ama yapmamanızı tavsiye ederim. Buradan seçiyorsunuz yukarıdan. Neye dönüştürmek istiyorsanız da Profit to kısmına, kısmından seçiyorsunuz. Miktarı yazıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın sıfır nokta sıfır yirmi bir e, Bitcoin'e toplam bir nokta yetmiş dokuz Monero veriyor. Burayı değiştirebilirsiniz. üç nokta otuz üç Zcash veriyor. Veya dört nokta altı Litecoin veriyor. Convert'e bastığınızda otomatik oluyor. Minimum miktarlar burada da var. Bakın şu miktarlar olmadan dönüşüm yapamıyorsunuz diyor. Burayı da söyledik. E, Convert'ü de söyledik. Referans kısmı. Referanslarınızdan gelen hızlar arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. dokuz yüz altmış beş referansım var. üç bin sekiz yüz elli beş. E, şu an referans linki bu. Bu üç bin sekiz yüz elli beşinci kişiyim. Sisteme ilk girenlerden biri benim arkadaşlar. Yani e, şu an gerçekten çok fazla kullanıcısı var. E, buradan bakabiliyorsunuz. E, gelelim bu e, arkadaşlar e, promo kod ne işe yarıyor onu anlatmaya. Bakın şu an çarpı yedi kampanyası zaten sistemde var otomatik. O yüzden bu işinize yaramıyor. Peki bu ne zaman kullanılabilir? Bakın arkadaşlar bazen çarpı yedi artı yanında C R T görebilirsiniz. Çarpı yedi artı L T C görebilirsiniz. Bakın çarpı yedi artı Ethereum. Yanında artı Ethereum falan L T C falan varsa o şu demek. Hızınız çarpı yedi oluyor yatırdığınız kripto para değerinde. Ayrıyetten size yanında ne yazıyorsa o kadar da çarpı birlik bir hız veriyorum. Mesela örnek veriyorum çarpı yedi artı L T Ethereum var. Hemen yatırım kısmına gelelim. Orders bakın. Create new order'a bastınız.
Mesela arkadaşlar şuradan altı bin üç yüz dolarlık rastgele seçiyorum. Örnek veriyorum. Buy Bitcoin Contract. Eğer promo kod kısmında çarpı yedi artı, bakın çarpı yedi artı Ethereum çarpı yedi artı L T C varsa istediğinizin arkadaşlar karşısındaki kodu yazarsanız çarp Bitcoin hızınız çarpı yedi oluyor. Bir de ekstradan ne veriyor size? Yanındaki yani çarpı bir adet mesela Ethereum varsa Ethereum hızı veriyor. O kodu buraya yazmanız gerekiyor ama şu ankini yazmanıza gerek yok. Zaten sistem otomatik çarpı yedi veriyor. Bir daha o kodu yazarsanız bir şey fark etmiyor. Anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde e, zaten kolay kolay da arkadaşlar ödül vermiyorlar o dediğim tarzda ödüller. Yani profit kısmına geldiğinizde profit kısmına geldiğinizde eğer burada birden fazla, bakın birden fazla kampanya promo kod görürseniz demek ki kampanya var. O zaman karşısındaki istediğiniz kodu yazarak ödülü alabilirsiniz. Anlatacaklarım sistemle ilgili bunlar. E, Dualmine güzel bir şekilde gidiyor. Ödemelerde sorun olabiliyor. Yoğunluktan dolayı peşini bırakmayın arkadaşlar. Yani adamlar ödeme yapmak istemese zaten hiçbir türlü yapmaz. Ama ödemeleri yapıyorlar. Gerçekten çok yüksek ödemeler yapıyorlar. Ee, inşallah uzun soluklu olur. Eskisi gibi tabii ki çok hızlı bir şekilde ödemiyor. E, keşke öyle ödese. Ama yakında düzenlemeler yapacağız dediler. İnşallah yaparlar böyle. En azından e, arkadaşlar üç günü geçmeyecek şekilde diye ayarlarlarsa çok iyi olur. Çünkü dört gün beş gün sonra ödeme alanlar oluyor burada. Ee, sorularınız varsa yine Telegram grubundan bana yazabilirsiniz. Cevaplarım arkadaşlar elimden geldiğince. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.